Herkese merhaba. Hazır olan tasarımımız için sayfa düzeni oluşturacağız. Bunun için temamızla bağlantılı bir background görseli kendimiz yapabiliriz, dışarıdan alabiliriz, renk ve atayabiliriz, her şey yapabiliriz. Ben sadece bir görsel seçmiştim. Bunu çağırıyorum. Şöyle büyütüyorum. Ve tasarımın önüne geçmemesini sağlamak için de opasitesini düşürüyorum. Figürün daha iyi görünmesini istiyorum çünkü. İstersem standart bir şekilde Rectangle Marquee Tool'la, pardon, Rectangle Tool'la bir alan oluşturarak, şuradan da renk atayarak direkt bu şekilde bir tasarım alanı, yani teknik çizim alanı oluşturabilirim. Ama ben bugün böyle bir şey yapmak istemiyorum. Bunun için de bir takım görseller seçmiştim. Bu da şöyle bir şeydi. Şimdi bunun şuradaki çiçeklerini kullanmak istiyorum. Buradaki kare formunu kullanmak istiyorum. Özellikle temanın adının yazılı olduğu kısımları falan şu alan içerisinde kullanmak istiyorum. Bir taraftan da üst kısımdan da çiçekler gelsin istiyorum. Bunun için öncelikle şu arka tarafında yer alan kısımları temizlemek istiyorum. Çünkü şöyle görünüyor aslında. Hatta şöyle gözünü kapatayım. Bu şekilde görünüyor. Ben bunu arka tarafını temizleyebilmek için, beyaz alanlarını temizleyebilmek için öncelikle bunu akıllı nesneden çıkartmak istiyorum. Mouse'uma sağ tıklayıp Rasterize Layer diyeceğim. Ve sonrasında Magic Wand Tool'a gelip bu alanları temizleyeceğim. Eğer çok rahatsız etmiyorsa şuradakiler mesela kalabilir. Bunun iç kısmını temizleyeceğim. Çünkü üzerine bir şeyler yazdığımda zeminle etkileşim içerisinde olsun istiyorum. Şimdi bunu iki farklı şekilde kullanacağım için kopyasını almak istiyorum. kontrol J ile de kopyasını aldım. Şimdi şunun gözünü kapatayım. Bu aşağı alanda olacak çünkü. Bu yukarıdaki alanda olacak olan için kontrol T yaptım. Mouse'umla sağ tıklayıp bunu şöyle bir, pardon özür dilerim, yüz seksen yapacaktım. Karıştırdım. Şöyle doksan de, yüz seksen dereceyle tam ters yöne çevirdim. Şimdi şöyle gelsin istiyorum. Ama bir taraftan da bu bu şekilde gelirken teknik çizimim görüneceği için bunun içerisinde aş-, aşağı kısmını temizlemek istiyorum. O yüzden silgiye geldim. Silgimin formu bozukmuş, pardon. Açısı farklıymış. Şöyle sertliğini arttırdım. Ve diyorum ki şu alanlar temizlensin. Çünkü bu çizgi formunu devam ettireceğim ben.
Şöyle alt tuşuna basıp uzaklaştım. Şöyle de oluş beyaz background'umu açıp bir bakayım. Bir de Rectangle Tool'a geleyim. Aslında şu gri rengin devamını sağlamak için i'ye basıyorum klavyede. Aslında yaptığım şey Eyedropper aracını seçmek. Buradan i'ye basılı tuttum ve tıklayıp bir renk belirledim. Şimdi şurada tam silmemiş. E'ye tekrar tıklayıp o alanı sildim. Rectangle Tool'a geldim ve dedim ki şöyle bir çerçeve oluşturayım ve teknik çizimimi ben bunun içerisine yerleştireyim. Şu an sıfır olduğu için şöyle bir arttırıyorum. Bakayım. dört piksel iyi galiba. Aynen. Move Tool'a geldim. Şöyle de üstüne taşıdım. Birazcık büyük olmuş galiba. O yüzden küçültmem gerekiyor. Rectangle Tool'a tekrar gelip şöyle kenardan bir tık ufak şu taraftan da küçültmem gerekiyor. Şu kenardan düzelteyim çünkü göremiyorum ne kadar. Tamam. Şimdi bir problem yok gibi görünüyor. Bu benim teknik çizim alanım oldu. Şöyle teknik çizimimin gözünü açayım. Hatta bunlar birlikte olduğu için şöyle kontrol T yapayım. Şöyle taşıyayım. İstersem küçültebilirim ama şu an gayet iyi oturdular. Bir problem yok gibi görünüyor. Hemen şu background'umu seçtiğim, oluşturmaya çalıştığım background'u açtım. Modelimin gözünü açtım. Pardon, kıyafetleriyle beraber açtım. Şimdi burası benim teknik çizim alanım. İstiyorsam şuradaki opaklığı da düşürebilirim bu arada. Yani bir sonrasına bakmak gerekiyor. Şimdi bu kısmında şunu hemen kilitleyelim, hareket etmesin. Şu diğer alanda kontrol T ile şöyle aşağıya almak istiyorum. Burası da adımın soyadımın yazacağı teknik detayların olduğu kısım. Şimdi şöyle aynı hizaya getireyim. Biraz opasitelerini düşürebilirim. İkisini aynı anda seçerek düşürmek istiyorum aslında. Daha doğrusu şu üçlüyü komple seçerek düşürebilirim. Şöyle bakalım. Evet. Hatta tekrar üçlüyü seçip şöyle bir tık daha düşürmek istiyorum. Gayet iyi görünüyorlar. Şimdi tema bağlantılı bir yazı bulmam gerekiyor. Font bulmam gerekiyor. Photoshop'un kendisinde varsa onu kullanacağım. Burada ilk başta klavyedeki renklerimi bir sıfırlamak istiyorum. O yüzden D tuşuna basıyorum ve siyah ve beyaz oluyor. Bu arada alternatif renklerle tabii ki yapabiliriz. Şimdi Buradan benimki birazcık böyle bahar esintili bir olsun istediğim için D'ye bastım. Type Tool'a geldim. Şimdi şu an var olan bir şeyle yazacağım. El yazısı gibi görünüyor. Bakalım güzel görünecek mi? Çünkü benim temam böyle bahar esintili falan. Hatta e, tema yok, siz rahat algılayın diye buraya tema adı diyeyim. Sezon iki bin yirmi dört diyoruz. Ad soyad diyoruz. Ve bunun altına da M I O Moda Tasarım. Yanlış yazdım. Moda tasarımı bilgisi veriyorum. Şimdi burada seçtiğim yazıdan ben memnun değilim. O yüzden işime yarayacak bir şey varsa aslında ona geçiş yapmak istiyorum. Yoksa da indirmem gerekiyor. Bakayım. Aslında bu benim işime yarar gibi görünüyor. Dediğim gibi eğer işinize yarayacak Türkçe karakterli bir font bulamıyorsanız gerçekten genel geçer bir şey tercih edin. İşte bunun için mesela Arial falan olabilir, Helvetica gibi şeyler olabilir. Onların Türkçe karakterlerini bulmakla ilgili bir sorun yaşamıyoruz. Ama Gotham gibi, Anton gibi şeylerde özellikle Türkçe karakter problemi yaşanıyor. Şu benim için ideal görünüyor. Eğer yazının boyutundan memnun değilsek üst alandan değiştirebildiğimiz gibi Kontrol T yaparak da Free Transform halinde de boyutunu istediğimiz gibi büyütüp küçültebiliriz. Burada sol tarafa mı yaslansın, ortada mı konumlansın, sağ tarafa mı yaslansın gibi seçeneklerde bir takım değişiklikler yapmak isterseniz üst panelden yapıyorsunuz. Ben şu an sola yaslansın istiyorum. Burada boyutuyla da ilgili bir sıkıntım yok. Ama dediğim gibi Kontrol T yapıp Free Transform haliyle boyutunda değişiklikler yapabilirdim. Çok küçük olmasın, abartı da olmasın. A üç boyutunda bir sayfa olduğunu bunun unutmuyoruz. Kocaman bir yazıya ihtiyacımız yok. Şu an alanımız içerisinde güzel konumlandığı için bir problem görmüyorum. Şimdi son olarak da mankenimize bir ışık gölge vereceğiz. Ve teknik çizimlerimize ışık gölge vereceğiz ki daha etkili görünmelerini sağlayalım. Bunun için de modelimize geliyoruz. Bu birkaç katmandan oluşuyordu. Kapalı bacak beden kısmına geliyorum. Ve burada F X'e ihtiyacım var. Layer Style paneline ihtiyacım var. İstersem şurada boş alanına gelip çift tıklayıp ben bu alana gidebilirim. Buradan Drop Shadow'a tıklayarak ulaşabilirim. İstersem Layer panelinin en altında F X ikonu var. Buna tıklayarak da burada Drop Shadow'a ulaşabilirim. Nasıl istediğim, hangi alanı tercih edeceğimiz size kalmış. Burada aslında tıkladığımız anda zaten bir preview kısmından mankenimize ne yaptığını görüyoruz. Şimdi bu kadar yoğun bir şeye benim ihtiyacım yok. Şöyle bir şunu şu tarafa alayım. Siz de buradan rahat görün istiyorum. F X'e geldim tekrar. Drop Shadow'a tıkladım. Ve mankenime şöyle bir şey atadı. Burada dikkat edeceğim şey gölgenin bedenden çok uzak olmaması birincisi. İkincisi de gölge mankenin ayağının altına geliyor olmamalı. Uçuyormuş gibi görünmemesi gerekiyor. Burada bir açı düzenlemesi yapabiliyorum. Zaten preview'da da görüyorum, mankenimde de görüyorum. Şu an bu kadar yoğun görüyor olmam benim için aslında iyi. Nasıl bir etkisi olduğunu görmek için. Şimdi böyle süzülen bir gölge iyi görünmüyor. O yüzden size'ı bu kadar büyük olmamalı. Küçük gayet ideal. Onun dışında burada karıştırma modlarımız var. Zeminle etkileşimi gayet güzel sonuçlar doğuruyor. Böyle soft olduğu zaman pek görünmüyor. O yüzden multiply böyle iyi sonuçlar doğurabiliyor. Başka hard light bazen çok keskin olabiliyor. Şu an multiply'da bir göstermek istiyorum ben. Opasitesini düşürebiliriz. Bu da güzel sonuçlar doğuruyor. Şöyle bedenden uzaklaşmadan hareket ettirmek, daha daha uzaklaşmadan hareket ettirmek. Bedene yakınlığı bizim için önemli. Ama bir görünürlük olması da önemli. Şimdi şöyle size'ını birazcık büyüteyim ve bedene yakınlaştırayım. Aslında yumuşatma durumu gerçekleştiriyorum. Ve şöyle opasitesini birazcık daha düşürerek böyle tatlı bir gölge benim için yeterli. Aynı zamanda burada şey bilgisi de vermek isterim. Aslında şöyle birazcık uzaklaştırarak göstereyim. Burada eğer istiyorsam bunun her türlü rengini değiştirebiliyorum. Böyle alternatif özellikleri de var bunun. Şimdi dediğim gibi şöyle opasitesi düşük ve bedene yakın olmasını istiyorum. Okey dedim. Aslında buradaki ayarlardan memnunsam bunun hepsi kullanılabilir şekilde konumlanmış oluyor. Çünkü seçtim ve kaydedilmiş oluyor. Tabii ki değişiklik yapabilirim. Şimdi buraya çift tıklayıp Drop Shadow'a tıkladım. Biraz önce seçtiğim bütün bilgiler burada şekillendiği için bunu buraya yerleştirdim. Aynı şeyi bluza yapıyorum. Drop Shadow'a geldim, tıkladım. Ve aynı şeyi pantolona yapıyorum. Drop Shadow'a geldim, tıkladım. Ve ben bir paftaya yerleştirilebilecek sayfanın düzenini oluşturmuş oldum.